E, son derece uyumlu. Tanpınar şöyle diyordu. Doğu'nun en güzel giyinen milleti bir anda çırılçıplak ortada kaldık. Şimdi hocam bu sizin alfabeyle ilgili yaptığınız tespite çok yakın bir tespit. O da başka bir yerden yapıyor. Tanpınar da başka bir yerden meseleyi yakalıyor. E, e, dolayısıyla burada e, bu Alzheimer olmuş topluma tekrar kodlarını hatırlatmak gerekiyor. O zaman mesajlarınızı ve hatırlatma e, yöntemlerinizi alalım kısaca.
Beş, beşerde gen neyse, beşerde insanda yazı odur.
Bitti. Bence konuşma. Programı burada bitirebilirsin.
<laughs> Beşerde
Son cümle.
Gen neyse, gen bize beşeri kalıtımımızı veriyor.
neyse, evet.
Atalarımızdan kalıtım unsurlarını açıklayan bilimdir gen, genetik.
Hı hı.
Genlerle bunu alıyoruz. İnsan ise mirasını e, yazıyla sürdürür. Medeniyet yazı üzerine kuruludur. Ve yapacağınız en büyük katliam budur. E, biyolojik soykırım da mümkündür. Orada her zaman için kılıç artıkları olur. Kültür soykırımı kesin kes bitirir. Tertemiz eder.
Evet. Söylenecek başka bir şey yok.
Yok tabii ki.
Noktayı koyuyoruz. Bu akşam aslında bu programı e, muhtemelen e, tekrar tekrar e, izleme şansı olacak izleyicilerimizin ama e, çok özel, çok faydalı, çok derin şeyler söylediniz. Profesör Teoman Duralı, hocam e, yani e, başka bir şey söylemeye gerek yok. E, sürekli olun lütfen, bize destek olun, katkı
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür, ben teşekkür ederim.
verin, e, toplum sizi dinlesin. E, çünkü bu memlekete ve bu millete yol gösterme adına, gerçekten hakikati hatırlatma adına çok az sayıda kaldınız, onu açık söyleyeyim. Dolayısıyla e, sizin gibi bilim adamlarına, düşünce adamlarına ihtiyaç var. Bunu da açık yüreklilikle söylemek lazım. Tekrar tekrar teşekkürler, saygılar. Ee, Yusuf Hocam size de çok çok teşekkürler. Sağ olunuz. Önümüzdeki hafta e, muhtemelen yine aynı akşam, aynı saatte birlikteyiz. Ee, sayın seyirciler, bu akşam bu programın adı Tartışma. Evet, bazı şeyleri usulünce tartıştık ama daha çok başlık attı kıymetli konuklarımız. Memleketin, coğrafyanın, e, bu bölgenin geçmişi, geleceği ve bugün oynanan oyunlar üzerine bütün senaryonun arka planına baktılar. Biz de dinledik ve çok şey öğrendik. Bu gecelik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı geceler.